Herkese yeni bir haftadan merhaba. Ben Bilecik Özel Edebali Anaokulu'ndan Nurşen Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte patates baskısı yapacağız. Hadi başlayalım. Patates baskım için daire ve üçgen şekillerini tercih ettim. Siz istediğiniz şekli tercih edebilirsiniz. Bir kağıt aldım ve bir boş kağıda bir miktar boya sıkacağım. Önce dairemi aldım. Boyanın üzerine batırdım. Şimdi ise şu şekilde baskılarımı yapıyorum. Şimdi üçgeni alacağım. Baskıma bu şekilde devam ediyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Üçgen ve daire vermek zorunda değilsiniz. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Boya olarak ben parmak boyası kullandım. Sulu boyayla da yapabilirsiniz. Fırçayla öncelikle şeklimizi boyayıp daha sonra baskı da yapabilirsiniz. Etkinliğimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Zeka ve Dikkat kitabımızdan yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci sayfaları tamamlıyoruz. Ve evde toplama çıkarma işlemi yapmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.